Kış transfer dönemine durgun bir giriş yapan Galatasaray'da beklenen hareketlilik sonunda başladı. Sarı Kırmızılılar, Noa Lang transferiyle ilk adımını atarken, dünyaca ünlü gazeteci Fabrizio Romano'ya göre yönetimin bu hamlenin ardından bir transferi daha bitirdi. Bir takviye daha transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Galatasaray, kanat hattına bir takviye daha yapmaya hazırlanıyor. Noa Lang hamlesinin ardından Sarı Kırmızılılar, bu kez rotayı La Liga'ya çevirdi. Aslan, Girona forması giyen yirmi iki yaşındaki Kolombiyalı kanat oyuncusu Yaser Asprilla için mutlu sona ulaştı. İtalyan transfer uzmanı Fabrizio Romano'nun duyurduğu habere göre Galatasaray, hem oyuncu hem de kulübü Girona ile anlaşma sağladı. Yapılan anlaşmaya göre Asprilla, ilk etapta kiralık olarak sarı kırmızılı formayı giyecek. Genç oyuncunun belirli sayıda maça çıkması halinde ise sözleşmedeki zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek. Bu maddenin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray'ın kasasından çıkacak toplam rakamın yirmi üç milyon euro olacağı öğrenildi. Yönetim, bu bedelle kulüp tarihinin en önemli genç yatırımlarından birine imza atmaya hazırlanıyor. Avrupa devleri peşindeydi. Asprilla transferinde Galatasaray'ın işi hiç de kolay olmadı. Benfica, Ajax ve Marsilya gibi Avrupa'nın önemli kulüplerinin de Kolombiyalı yıldızla yakından ilgilendiği ancak Sarı Kırmızılıların Girona'ya en yüksek ve en cazip teklifi sunduğu ifade edildi. Piyasa değeri genç yaşına rağmen dikkat çekici bir potansiyele sahip olan Yaser Asprilla, bu sezon Girona formasıyla on yedi resmi maça çıktı, bir gol ve bir asist üretti. Skor katkısının yanı sıra hızı, dribling yeteneği, iki kanatta da oynayabilmesi ve oyun içindeki enerjisiyle teknik ekibin dikkatini çekti. Güncel piyasa değeri yaklaşık on iki milyon euro olan Asprilla, Galatasaray'ın hücum gücüne dinamizm katması beklenen isimler arasında yer alıyor.